Efendim.
Madem canın sıkılıyor, sana bir fıkra anlatayım, dinle hayatım, tamam mı?
Evet canım. Tamam.
Sonra ne anladığını sen de bana anlat, tamam mı?
Hı hı.
Temel ile Dursun futbolcuymuş.
Evet.
Bir gün sohbet ederken Temel sormuş. La Dursun, öbür dünyada da futbol var mıdır?
Ay.
La ben de bilmiyorum demiş Dursun. Kim önce ölürse ötekine mektup yazsın ve Dursun ölmüş.
Aa. Aa.
Ve Temel'e mektup gelmiş. La Temel, sağ bir iyi bir de kötü haberim vardır.
Hı hı.
İyisi burada futbol vardır.
Hı hı.
Kötüsü bu haftaki maçın sonunda sen de varsın.
Lan! La Dursun! Duydun mu geldi?